Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Paper i,o oynayacağız arkadaşlar. Bu video 10.000 herkes çok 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 sevinirim. Bu arada arkadaşlar unicorn'u almaya çalışacağım ama almam imkansız. Çünkü arkadaşlar alanın %100'ünü kaplayamam. Arkadaşlar bir YouTube'dan yalan olmasın videolarına baktım bir. Nasıl kaplanır diye. Şu anda %2'sini kapladım. Arkadaşlar oyun çok güzel. Ücretsiz indirmesi, size indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Biliyordum. Ya öldürdüler. Arkadaşlar bir de Turtay'la oynayacağım. Arkadaşlar ben bunları videodan dün aldım. Haberiniz olsun. Oyunu dün de yükledim. Bunları da aldım. Arkadaşlar bu oyunda şey de var. Affedersiniz ama kaka da var. Arkadaşlar onu almak için 50 kişi öldürmeniz lazım. Şu anda kralı öldürdüm az önce. Kralı öldürünce siz kral olmuyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öldüm yine. Çok zor bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar arkada başlarsanız şanslısınız. Şurada başlarsanız şanslısınız. Unicorn'u almaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Unicorn'u alma şansı 0. 5 kat daha büyüteceğim.
All right, guys.
Arkadaşlar büyümedi. İnternet yok da ondan. Arkadaşlar hop. %2'sini kapladım. %3. %4'ünü kapladım.
Arkadaşlar oyun çok kolay dediğim gibi. Ama arkadaşlar yeni başlayanlar için şöyle bir örnek vereyim. Arkadaşlar oyunu böyle oynuyorsunuz. Şöyle telefonunuzu şöyle yaparsanız ölüyorsunuz gördüğünüz gibi. Üçüncü olduydum da öldüm. Arkadaşlar geçti. Aha benim yerim alıyor. Kesin sen benim yerim. Şöyle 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 bas bas bas. Lan benim yerimi alıyor. Ay sen kimsin benim yerimi alıyorsun lan? Lan. Hayırdır? Herkes benim yerimi almaya çalışıyor. Ben de hepsini öldürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda acımalı olmayacaksınız. Yoksa acımalı olursanız onlar size acımaz. Haberiniz olsun yani. Arkadaşlar telif atmayın lütfen. Siyah birinciymiş lan. Siyah, oha. Birinci olmuş ama adam ama olamamış. Lan öldürdü. Birinci olmuş ama adam alamamış. Arkadaşlar bir de ördekle oynayacağım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar unicorn'u almaya çalışacağım dediğim gibi. Ama inşallah alabilirim. Yedinci. Yedinci oldum. Arkadaşlar o avlayan da benim köpeğim. Arkadaşlar yarın da köpeğimi besliyorum videosunu çekeceğim, haberiniz olsun yani. Bir tane kameraman tutmam lazım. Kendime çarptım, öldüm be. Arkadaşlar unicorn'u almaya çalışacağım. Alacağım ama. O unicorn bu videoda alınacak. Bakın arkadaşlar bağırdım. Şöyle. Şöyle bir de. Ya sinir oluyorum şunlar, keşke öldüremedi bizi. Gel lan. Hadi. Var mı başka? Hadi.
4.38 oldu. Evet arkadaşlar, hop. 8'ini kapladım. Birinciyim şu an. Otobüs de benim alanım olmaya çalışıyor. Lan sen kimsin? Kapıyı ört. Kapıyı örter misin? Hayır hayır, öldürme, 13'ünü kapladıydım, %13'ünü. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu video tam tamına 10.000 like gelirse çok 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 sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.